Kayseri'de yaşayan Yiğit Bozkurt henüz 2 ay önce tanışıp sevgili olduğu 22 yaşındaki Gaye Güven'in yaşadığı Ankara'ya gitti. Ailesiyle birlikte kalan genç kızın kapı ziline basan Bozkurt, kapıyı Gaye Güven açınca belindeki silahı çıkartıp kafasına bir el ateş etti. Ardından bir taksiye binip kaçmaya çalışan cani, polisler yolu kesince aynı tabancayla yaşamına son verdi.
Henüz 2 ay önce tanışıp sevgili olmuşlardı. Paylaşımları çok mutlu olduklarını gösteriyordu ama öyle değilmiş. Ufacık sorun yüzünden 320 kilometre yol gelen cani önce sevgilisi Gaye Güven'i öldürdü, sonra da kaçmak için bindiği taksinin içinde intihar etti. Kayseri'de yaşayan Yiğit Bozkurt henüz 2 ay önce tanıştığı Gaye Güven'le sevgili olmuştu. Çift her fırsatta birbirlerine aşkını dile getiriyordu. Sosyal medya paylaşımlarında hep el ele göz gözeydiler. Farklı şehirlerde yaşamalarına rağmen sık sık bir araya geliyorlardı. Ancak bir hafta önce tartışınca birbirlerine küstüler. Artık buluşmuyorlardı. Bunu hazmedemeyen Yiğit Bozkurt ise Kayseri'den yola çıktı. Ancak bu sefer amacı bambaşkaydı. Belinde silahı da vardı.
Yaklaşık 320 kilometre öteden gelen Yiğit Bozkurt ailesiyle birlikte yaşayan Gaye Güven'in oturduğu işte bu apartmana geldi. Binaya girip zili çaldı. Gaye Güven kapıyı açınca da o katil genç kızın kafasına bir el ateş etti.
Olay anında annesi ve kardeşi de evdeydi. Onların haber vermesiyle gelen sağlık ekipleri genç kızın hayatını kaybettiğini tespit etti. Cinayet büro dedektifleri katil zanlısını yakalamak için harekete geçti.
Katil zanlısı Yiğit Bozkurt Gaye Güven'i öldürdükten sonra ticari bir taksiye bindi.
Polis kısa sürede o taksinin plakasını belirleyip peşine düştü.
Yaklaşık 6 kilometre kaçtıktan sonra tam bu noktada polis ekipleri tarafından durduruldu. Ve ne yapacağını şaşıran o katil ticari taksinin içerisinde kendi hayatına son verdi.
Kaçamayacağını anlayan Yiğit Bozkurt sevgilisini öldürdüğü silahı bu kez de kendi şakağına dayayıp son kez tetiğe bastı. Sağlık ekipleri geldiğinde o da hayatını kaybetmişti. Polis takside ve cinayetin işlendiği evdeki incelemelerini tamamladıktan sonra gençlerin cenazeleri otopsiye gönderildi.